Sizlerle birlikte Subway Surf yani tren yolu sörfünü oynayacağız. Yani daha doğrusu tren yolu sörfleri ne oynayacağız. Bunun yenisi ve açılması biraz sürüyor. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Şuraya kadar dolunca o açılıyor. Evet, açıldı. Şimdi ama hala açılmadı. Çok arkadaşlar uzun süre. Evet, açıldı. Ve arkadaşlar biraz sesini kısalım. Evet arkadaşlar. Ve oynamak için dokun diyor, biz de dokunduk. O arkadaşlar çok çok ve çok değişmiş Subway Surf. Baksanıza arkadaşlar ne olmuş ya. Arkadaşlar görevli adam vardı ya, onun ne olmuş? Evet, şöyle zıpladık. Evet. Özel gücümüz bitti, hemen şöyle. Madenler falan arkadaşlar var. Çok değişmiş. Aa evet ya arkadaşlar, Cadılar Bayramı oldu ama biz arkadaşlar hiç kutlamadık. O kutlanacak arkadaşlar bir şey değil ki. Amerikanların ürettiği saçma sapan bir bayram işte. Of ya, öldüm. Altı anahtarım vardı. Ay yani altı anahtarımız vardı zaten. kırk üç para topladık. Evet, tekrardan oynayacağız. Buradaki bütün altınları alacağım. Evet, şöyle yapalım. On. Ah. Arkadaşlar altınlardan yeri göremedim. Az kalsın düşüyordum. otuz iki ve evet. Şöyle. Şöyle. Evet. O bu ne? O birisi alkışladı. Evet. yüz tane alınca artık sonrası eğer reklam izlerseniz altı yüz oluyor zaten. Evet, şöyle. Hoppa. Evet, şöyle. Sonuna kadar arkadaşlar gidince size birazcık çarpıyor. Ama şöyle penle aldık. Ay görmedim ya. Aa, Spock muydu neydi o? Hiç göremedim. Ama yine de başladık. Allah. Yine düştüm ya. Evet. O arkadaşlar beş tane olması lazım. Evet. Ee, yani Subway Surf'te artık yeni görevler de oldu. Yeni karakterler size veriyor. Bir tane yeni karakter size veriyor. O da işte sıradan normal bir karakter.
Evet Allah. Arkadaşlar pardon. Şöyle yaptım yanlışlıkla. Ve şöyle. Evet şöyle yaptım. Evet şöyle. yetmiş dokuz var. Yani şeyimiz, altınımız. Şu anki oyunda. Evet Allah. Düşeceğiz gibi oldu. Evet ve yüz, yüz bir hatta yüz iki oldu. Spok bir tane daha o lazım. Evet, Spok yani iki tane o ile yazılıyor zaten. Zaten arkadaşlar bu Subway Surf bir İngilizce oyunu. Yani her şey burada İngilizce. Oo, burası da neresi? Evet arkadaşlar. Çok garip bir yere geldik şu an. Arkadaşlar çok garip bir yere geldik. Ama yine arkadaşlar hemen maçımıza gidelim. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle başladık. Evet şöyle altınlarımızı aldık. Şu tarafa geldik. Allah. Yine çarptık. Evet kırk bir. kırk yedi. Allah. Evet şöyle. Üf, yine yandık ya. Çok da arkadaşlar değilim burada. Evet arkadaşlar şöyle başladık. Evet şöyle zıpladık arkadaşlar. Şu an altınımız beş. Evet şöyle yaptık. Bu arada arkadaşlar ablamın kanalında arkadaşlar abone olmanızı arkadaşlar tavsiye ederim. Çünkü orada da eğlenceli videolar var. O da benim gibi oyun kanalı. Adı Kraliçe Medine. Evet şöyle. İlk arkadaşlar adı Çizimler kanalıydı. Sonra değiştirdi arkadaşlar. Ne koydu bilmiyorum. Oyun, evet oyun kralı koydu. Sonra Kral Medine koydu. Sonraki Kraliçe Medine koydu. Evet arkadaşlar. Ablamın arkadaşlar ilk başlayışı, yani benim de arkadaşlar öyle oldu. Çok ben e, ad değiştirdim. Ve arkadaşlar Kral Oyunlar T V yazdım. Sonra ne yazdım ya arkadaşlar hiç hatırlamıyorum. Bir sürü hesap yani değiştirmiş gibi oldu. Hep adımı değiştirdim böyle.
Evet, şöyle zıpladık ama son anda değdik ya. Oo, rekor kırmışız. Yeni yüksek puan. yüz elli iki tane altınımız oldu. Evet arkadaşlar, yani şunu kırmaya çalışıyoruz. Onu kırdıktan sonra başka bir rekor karşımıza çıkacak. Sonraki sonraki o rekorları kırıp arkadaşlar daha çok altın kazanıyorsunuz. O altınlarla ama arkadaşlar bu oyundaki en önemli şey anahtar ama altın da önemli. Yani anahtarla bir sürü karakter açabilirsiniz. Aa, K, K arkadaşlar harfini kaçırdım. Yoksa tamamlayacaktı ve bize bir tane kutu verecekti bedavadan. Ama gitti. Evet. Yine bir şey yapamadık. Aa, ödülü al. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla görmemişim. Ama şimdi arkadaşlar ee, böyle arkadaşlar öleceğim. Sonraki onu alacağız. Ödülü alacağız ya. Nasıl görmedim ya. Evet, şöyle yaptık. Şöyle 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 altın altın sayımız arkadaşlar altmış dört oldu. Yani şöyle sağ sol yapalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bo boş alan arkadaşlar olduğunda daha güzel gidebiliyorsunuz. Çünkü hiç tren size saldırmıyor böyle. Yani yerlerde hiç olmuyor. Arkadaşlar şu iki kat puan ne? Onu hala çözemedim. K harfini yine kaçırdım. Uf, ay. Çok stres oldum. Bin puan kazandım. Ama ne işe yarayacak ki? Evet. Şöyle Allah, yine yenildim ya. Ama bu sefer yine rekor kırmadı ama kırmadım. Evet. Şurada arkadaşlar ödül al anladım. Bu ne? Yeni sezon avına hoş geldiniz. Anladım. Oo, yedi sezon gelmiş. Evet, aşama atladık. Ve üç anahtar aldık. Ve iki yüz, iki yüz para aldık. Yani altın aldık. Ve arkadaşlar evet, e, bir tur daha arkadaşlar oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Evet, görev tamamlandı. otuz kez zıpla mı? <laughs> O nasıl bir görev ya? otuz kez zıpla mıydı? Öyle bir şeydi.
Sonra yine zıplayayım. Hey hey. Allah, nasıl öldüm ya. Evet arkadaşlar ve e, son turumuzu da oynadık ve videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir seferki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.